Tarih milattan sonra 615 yılını gösterirken Roma İmparatorluğu diz çökmüştü. Bütün dünya tarihçileri artık yok oldular dedi. Ama Arabistan çöllerinde okunan bir kitap hayır dedi. Birkaç yıl içinde yeniden gelip gelecekler. Tarihin en imkansız kehaneti için saat işlemeye başlamıştı. Ben Halid bin Velid ve Kur'an'ın Şifreleri serimize hoş geldiniz. Bu seride sadece ayetlerin bize ne anlattığını değil, aynı zamanda satır aralarında kelimelerin ve harflerin ardında gizlenmiş olabilecek o derin ve esrarengiz kodları, yani şifreleri deşifre etmeye çalışacağız. Amacımız Kur'an'ın sadece bir inanç kitabı değil, aynı zamanda içinde çağları aşan sınırlar barındıran ilahi bir mucize olduğunu delilleriyle birlikte görmektir. İlk dosyamız için tarihin en karanlık anlarından birine, dünyanın iki süper gücünün birbirini yok etmeye çalıştığı bir döneme gidiyoruz. Bir yanda ateşe tapan Sassani Pers İmparatorluğu, diğer yanda ise ehli kitap olan, yani kendilerine de peygamber gönderilmiş olan Hristiyan Doğu Roma İmparatorluğu, yani Bizans. Şimdi 7. yüzyılın başlarını hayal edin. Pers orduları durdurulamaz bir kasırga gibi Roma topraklarını ezip geçiyor. Suriye düşmüş, Mısır düşmüş ve en acısı 614 yılında Hristiyan dünyasının kalbi olan Kudüs ele geçirilmiş. Kutsal Kabir Kilisesi yıkılmış, yakılmış, on binlerce Hristiyan katledilmiş ve en önemlisi İsa'nın üzerine gerildiğine inanılan gerçek haç bir ganimet olarak Pers başkentine götürülmüştü. Bu sadece askeri bir yenilgi değildi. Bu tek tanrılı bir dinin ateşe tapan bir imparatorluk karşısındaki mutlak hezimetiydi. Roma İmparatorluğu tarih sahnesinden silinmesinin eşiğindeydi. Tüm tarihçiler, tüm stratejistler, o gün yaşayan herkes Roma'nın işinin bittiğini düşünüyordu. Peki ya size tam da bu en karanlık anda, bu mutlak çöküşün ortasında Arabistan çöllerinde okunan bir kitabın sadece birkaç ayetle tarihin akışını tersine çevirecek bir kehanette bulunduğunu söylesem, sadece bir kehanet değil, zaman ve mekan belirten, test edilebilir, riskli ve ilahi bir şifre. Vahyin izinde Kuran'ın Şifreleri serisinin ilk dosyasını hazırsanız açıyoruz. Dosyamızın merkezindeki şifre Kur'an-ı Kerim'in 30. suresi olan Rum suresinde gizli. Roma'nın bu en acı yenilgisinin haberi Mekke'ye ulaştığında putperest müşrikler büyük bir sevinç yaşadı. Kendileri gibi putperest olmayan Perslerin ehli kitap olan Romalıları yenmesini kendi batıl inançlarının tek tanrılı dinlere karşı bir zafer olarak gördüler. Müslümanlarla alay etmeye, bakın sizin gibi inananlar nasıl da yeniliyor, biz de sizi böyle yeneceğiz demeye başladılar.
İşte tam bu psikolojik çöküntü anında Yüce Allah o inanılmaz şifreyi içeren ayetleri vahyetti. Rum suresinin 2, 3 ve 4. ayetlerinde Yüce Allah şöyle buyurur. Rumlar yenilgiye uğradı. Yeryüzünün en yakın veya en alçak yerinde, ama onlar bu yenilgilerinden sonra birkaç yıl içinde galip gelecekler. Emir önce de sonra da Allah'ındır. O gün müminler Allah'ın yardımıyla sevineceklerdir. Şimdi bir an durup bu şifrenin katmanlarını deşifre edelim. Birinci şifre, mekan. Ayette yenilginin Ednal Art'ta, yani yeryüzünün en yakın yerinde gerçekleştiği söylenir. Bu ifadenin Arapçada iki anlamı vardır. Biri en yakın yer. Gerçekten de bu savaşların yaşandığı Suriye ve Filistin toprakları, Arap Yarımadası'na en yakın Roma toprağıydı. İkinci ve daha mucizevi anlamı ise en alçak yerdir. Modern jeoloji. Bu savaşların merkezinde olan Lut Gölü ve çevresinin deniz seviyesinden yaklaşık 400 metre aşağıda, yeryüzünün karalar üzerindeki en alçak noktası olduğunu kanıtlamıştır. 1400 yıl önce uyduların veya modern ölçüm aletlerinin olmadığı bir dönemde bu coğrafi detayın verilmesi şifrenin ilk anahtarıdır. İkinci şifre, zaman. Ayet birkaç yıl içinde diyor. Arapçadaki ifadesi biddi sinindir. Bu ifade 3 ile 9 yıl arasındaki bir zaman dilimini belirtiyor. Bu bir gün gelecek gibi belirsiz bir kehanet değildir. Bu üzerine tarih koyulmuş, doğruluğu ve yanlışlığı 9 yıl içinde kesin olarak çıkacak son derece riskli ve net bir iddiadır. O günün şartlarında yerle bir olmuş Roma'nın 9 yıl içinde toparlanıp Persleri yenmesi, bugünün iflas etmiş küçük bir şirketinin 9 yıl içinde Apple veya Google'ı satın alacağını iddia etmekten daha imkansız görünüyordu. Bu kehanetin ne kadar cüretkar olduğunu anlamak için o günkü Müslümanların yaşadığı kesin imanı görmek gerekir. Rivayetlere göre bu ayetler indiğinde Hazreti Ebubekir, Mekke'nin önde gelen müşriklerinden Übey bin Halef ile bu kehanet üzerine bir deve bahsine girmiştir. Bu olay kehanetin o günkü insanlar tarafından ne kadar ciddiye alındığını ve Müslümanların Kur'an'ın sözüne ne kadar sarsılmaz bir imanla bağlandıklarını gösteren somut bir delildir. Onlar için bu bir tahmin değil, gerçekleşmesi kaçınılmaz olan ilahi bir haberdi. Peki tarih bu ilahi şifreyi nasıl doğruladı?
Dosyamızın ikinci delili, tarihin şahitliğidir. Ayetler indikten sonra Roma İmparatoru Heraklius gerçekten de inanılmaz bir geri dönüşe imza attı. İmparatorluk iflas etmişti. Ordu dağılmıştı. Heraklius kiliselerdeki altın ve gümüşleri toplayarak halktan son bir fedakarlık isteyerek yeni bir ordu kurdu. Ve yaklaşık 622 yılında, yani ayetlerin inişinden birkaç yıl sonra o meşhur ordu saldırısına başlattı. Yani ayetlerin inişinden birkaç yıl sonra o meşhur karşı saldırısını başlattı. Savaşı kendi topraklarından çıkarıp doğrudan Perslerin kalbine taşıdı. Yıllarca süren çetin mücadelelerin ardından 627 yılında Ninova harabeleri yakınında gerçekleşen nihai savaşta Pers ordusunu tamamen yok etti. Bu zaferin ardından Pers İmparatorluğu bir iç savaşa sürüklendi. Zalim hükümdar 2. Hüsrev kendi oğlu tarafından öldürüldü ve barış istemek zorunda kaldı. Savaşı kendi topraklarından çıkarıp doğrudan Perslerin kalbine taşıdı. Yıllarca süren çetin mücadelelerin ardından 627 yılında Ninova harabeleri yakınında gerçekleşen nihai savaşta Pers ordusunu tamamen yok etti. Bu zaferin ardından Pers İmparatorluğu bir iç savaşa sürüklendi. Zalim hükümdar 2. Hüsrev kendi oğlu tarafından öldürüldü ve Persler barış istemek zorunda kaldı. Heraklius, Kudüs'ten çalınan gerçek haçı 628 yılında tekrar Kudüs'e geri getirdi. Hesaplayalım. Karşı saldırının başlaması ve zaferin kesinleşmesi tam da Kur'an'ın Bitlis'inin yani 9 ve 3 yıl olarak belirttiği o dar zaman aralığında gerçekleşti. Tarih şifreyi doğrulamış, kehanet gerçekleşmişti. Ama şifrenin içinde bir şifre daha vardı. Ayetin sonunda ne diyordu? O gün müminler Allah'ın yardımıyla sevineceklerdir. Mekke'deki bir avuç Müslüman neden kendilerine zulmeden müşriklerin düşmanı olan Romalıların zaferine bu kadar sevinsin? Elbette ehli kitabın zaferi onları mutlu ederdi. Ama ayetteki sevinç daha büyük, daha kişisel bir zaferin habercisiydi. Bu şifrenin ikinci katmanıdır. Tarihler 624 yılını gösterdiğinde Heraklius Pers topraklarında zafere yürürken Medine'deki bir avuç Müslüman kendilerinden kat kat daha güçlü olan Mekkeli müşrik ordusuyla Bedir kuyularının başında karşı karşıya geldi. Ve o gün İslam tarihinin ilk ve en önemli zaferini kazandılar. Bedir Zaferi, Müslümanların kendi zaferiydi. İnanılmaz bir tevafukla Romalıların Perslere karşı ilk büyük başarıları ve Müslümanların müşriklere karşı büyük zaferi. Neredeyse aynı zaman diliminde gerçekleşti. O gün müminler hem ehli kitap olan Romalıların zaferine hem de Allah'ın yardımıyla kendi kazandıkları o büyük zafere sevindiler.
Şifre iki katmanlıydı ve her iki katmanı da harfiyen gerçekleşmişti. Peki bu şifrenin asıl hikmeti neydi? Yüce Allah neden geleceğe dair böyle bir sır vahyetti? Bu dosyanın ilk hikmeti Kur'an'ın kaynağının ilahi olduğunun ispatıdır. O günün şartlarında hiçbir insan, hiçbir stratejist, hiçbir tarihçi çökmüş Roma'nın galip geleceğini bu kadar net bir zaman aralığı vererek tahmin edemezdi. Bu ancak geçmişi ve geleceği bilen gaybın sahibi olan Allah'ın kelamı olabilirdi. İkinci hikmet, o gün Mekke'de zulüm gören Müslümanlar için bir umut mesajıydı. Ayet onlara diyordu ki, bakın bütün dünyanın bitti, yok oldu dediği Roma İmparatorluğu Allah'ın izniyle nasıl yeniden ayağa kalkacaksa siz de bugün az ve zayıf olmanıza rağmen aynı Allah'ın yardımıyla bir gün mutlaka galip geleceksiniz. Ümitsizliğe kapılmayın. Üçüncü ve belki de en stratejik hikmet ise bu savaşın sonuçlarının İslam'ın geleceğine nasıl zemin hazırladığıdır. Bu uzun ve yıkıcı savaş hem Roma'yı hem de Pers İmparatorluğu'nu tüketti. İki süper güç de ekonomik ve askeri olarak o kadar zayıfladı ki sadece birkaç yıl sonra ortaya çıkacak olan yeni ilahi gücün yani İslam ordularının karşısında duramadılar. Allah bu iki imparatorluğu birbirine kırdırarak adeta İslam'ın yayılması için sahneyi hazırlamıştı. Kehanet sadece bir zaferi değil, yepyeni bir çağın başlangıcını müjdeliyordu. Ve son hikmet, tüm zamanlar için geçerli olan ilahi bir yasadır. İmparatorlukların, süper güçlerin ve zalimlerin kaderi sadece Allah'ın elindedir. O dilediğini yüceltir, dilediğini alçaltır. Emir önce de sonra da yalnızca O'nundur. Ve böylece tarihin en büyük kehanetlerinden birini içeren bir şifre dosyasının daha sonuna geldik. Ben Halid bin Velid. Bu inanılmaz şifrenin izini benimle birlikte sürdüğünüz için teşekkür ederim. Eğer bu türden sır perdelerini birlikte aralamaya devam etmek isterseniz kanala abone olmayı, yeni şifrelerden anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. En önemlisi sizin fikirleriniz. Sizce Kur'an'da geleceğe ve bilime dair henüz deşifre edilmemiş başka hangi sırlar saklı olabilir? Yorumlar bölümü tüm kaşifler için açık. Değerli fikirlerinizi merakla bekliyorum. Bir sonraki dosyada görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.